Arkadaşlar merhaba. Biz bugün doktora gidiyoruz. İlk gidiyor penguen. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Benim midesi çok ağrıyor. Şimdi doktora gidelim.
Geliyorsunuz.
Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Penguen Lolo. Benim çok ağrısı var, midesi çok kötü. Bakabilir misiniz?
Bakarız.
Buyurun. Oy, gözlük düştü. <laughs> Doktor.
Maske gerek var yatırmak oraya. Şimdi oraya gerek var onu yatırmak.
Tamam. Doktor, siz bakabilir misiniz?
Evet. <laughs> Dedi iğne yapacağız.
İğne mi yapacaksınız? Tamam. Aa, acıyor, acıyor. Aa!
Ama bu iğne güzel. Bir tane de iğne.
Tamam doktor, siz bilirsiniz.
Bu çok acıtıyor, bu acıtmıyor.
Evet. Aa, doktor acıyor, acıyor doktor.
Bir tane de iğne.
Oy tamam doktor. Aa, acıyor, acıyor doktor.
Sonra size için bir şey sürprizim olacak.
Tamam doktor, siz krem sürebilir misiniz?
Ama önce gerek var gözleri var.
Tamam. Siz neden penguen? Evet, doktor maske kullanıyor.
Ay açıldı.
Aferin.
O zaman böyle olmayacak.
Nefis, bakabilir misiniz?
Evet.
Tamam.
Siz deyin.
Yeter.
Nasıl doktor, sağlıklı mı? Hepsi iyi mi?
Evet, iyi ama hepsi gitti. Yapmak.
Tamam. Tamam doktor, teşekkür ederiz. Biz gidiyoruz.
Size bir hediye var.
Hediye mi var? Coca-Cola mı? Doktor, ama Coca-Cola sağlıksız.
Dondurma var.
Dondurma da sağlıksız. Tamam olsun, verir misiniz? Çok lezzetli, teşekkür ederim. Bye bye doktorum.
Bye bye.
Güle güle.
Güle güle.
Merhaba arkadaşlar. Benimki de bugün ağrısı var. Ayak çok acıyor. Şimdi doktora sorabilirim.
Gelebilirsiniz. Merhaba.
Merhaba doktorum.
Senin adın Mickey.
Evet. Benim ayak bakabilir misiniz? Çok ağrısı var. Çok acıyor.
Evet. Ama gel.
Nereye doktorum? Evet.
Yatıralım. Ayaklarını seni. Şimdi ben sana oyuncak vereceğim.
Teşekkürler doktorum. Oyuncak çok güzel.
Al. Yine
Ama siz benim ayak bakabilir misiniz?
bakarız, bakarız. Siz korkmayın, ben size yapayım. Bunu alın. Hangi ayak?
Bu. Sağ.
Benim iki tane iğne var.
Evet. Ama doktor, siz bence ilk ayak bakabilirsiniz. Sonra yine yapabilirsiniz.
Tamam. İlk ayak. Sonra gerek var cilt bakmak.
Tamam. Oy doktor, ne yapıyorsunuz? Neden yaramazlık yapıyorsunuz? Çok acıyor doktorum.
O kız mı abi yani?
Abi bu. Oy kız bu, kız, ne abisi?
Evet, çünkü bu.
Tabii ki bant var. Kız bu. Minnie Mouse bu.
Evet. Benim bir tane daha Mickey Mouse.
Evet.
Bunu baktık. Şimdi bu kurutma.
Tamam.
Doktor, benim kafası acımıyor. Benim ayak acıyor, ayak acıyor.
Bant yapmak.
Tamam, bant yapabilirsiniz.
Bant herkes yapıyor ayak.
Evet. Teşekkür ederim doktorum. Güle güle.
Güle güle.
Gidiyoruz arkadaşlar. Bizim çok tatlı doktor.
Gitmeyin, bakın.
Evet. Arkadaşlar, ben dün çok dondurma yedim. Benim boğazım çok ağrıyor. Şimdi ben de doktora gidelim. Bakabiliriz ne söyleyecek.
Gelebilirsiniz.
Merhaba doktorum. Benim boğazım çok ağrısı var. Yardım edebilirsiniz beni.
Yat bakalım küçük bebeğim.
Doktorum, boğazım bakabilir misiniz?
Tamam, bakabiliriz. Boğazında ne alıyorlar? He, biliyorum.
Sarı, hayır, sarıyı al. Aa. Aa, doktor çok acıyor, çok acıyor. Doktorum çok acıyor. Doktor, nasıl boğazı?
Kötü.
Neden?
Bilmiyorum. Çünkü o çok dondurma yedi. O çünkü çok dondurma yedi.
Aa, evet, dondurma çok seviyor. Siz dondurma seviyor musunuz?
Hayır, ben sevmiyorum.
Sevmiyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Çünkü ben doktorum.
Aa, acıyor doktorum, acıyor.
He, burası değil, burası.
Aa, doktor, neden ayaklar bakıyorsunuz? <laughs>
Bitti.
Arkadaşlar, siz doktora gitmeye korkuyor musunuz? Aylin, sen korkuyor musun?
Hayır, bana diş baktılar.
Evet, seni diş baktılar, kulak baktılar, gözler baktılar. Evet, sen hiç alamadın, sen hiç korkmuyorsun. Aferin sana.
Ben kız, benim var küpe.
Küpe senin var, evet. Aa, acıyor doktorum, acıyor.
İlaç şimdi.
İlaç veriyorsunuz.
Ben sana iki tane ilaç vereyim.
Evet, teşekkür ederiz doktorum.
Boğazı gerek var bant, benim var bantım.
Boğazı bant gerek yok bence.
Ama yapıyorlar.
İlaç gerek var. Şurup gerek var. Ama doktor, siz daha biliyor musunuz?
Evet. Şimdi boyunu gerek.
Siz daha bilirsiniz. Evet, boyun bakabilirsiniz.
Ama boyunu yok ya.
Evet, o çok küçük. A, sizin boyun bakıyoruz mu doktorum?
Ben 4 yaşındayım.
Evet. Aylin'im 115 santimetre. Oho.
Burası.
Yok.
Burası.
Burası.
Burası çok büyük.
Evet.
Sonra benim burası.
Evet, şimdi büyüdün sen. Seni 5 yaşında geliyor.
Hayır, burası.
Yok.
Sonra olacağım böyle.
Evet.
Ama senin boyun çok var. Şimdi bakalım boyun senin.
Evet, 120 santimetre, penguen daha büyük.
Hayır, küçük.
Evet.
Bakın, bakın boyunu bu.
60 santimetre mi?
Evet. Benim de sonra 60 santimetre.
Evet, sen ilk bebeksin, sonra ablasın.
Evet. Kızı gerek var. Hepsi hazır.
Evet.
Bazı için gerek var daha için. Ben sizi verdim.
Siz beni ateş bakabilir misiniz?
Tamam. 35.
35 az, 38 o. <gasps> Ne yapabiliriz?
Bilmiyorum.
İu, iu, iu. <laughs>
Hayır, böyle viyu, viyu, viyu. Abi, polis böyle viyu, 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 viyu.
Sen polis korkuyor musun?
Evet.
Neden?
Çünkü beni alırlar.
Yok, polis seni almayacak. Sen çok güzel kızsın. Çok tatlı.
Size bir sürprizim var.
Teşekkürler. Ne sürprizi var?
Burada. Bu onun için balık. Bunun
Evet, besle. Doktorum, besle.
Ama o bir de yürüyor.
Yemiş.
Teşekkür ederiz. Oy.
Ay. Şimdi ben onu yürüteceğim. Bakın nasıl yürüyor. Bir de sonra böyle. İyileşti kızınız.
Evet.
Şimdi seni kapatalım kızım.
Tamam doktorum, teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, ben gidiyorum. Bay bay. Görüşürüz.
Gelebilirsiniz.
Arkadaşlar merhaba, benim kulak ağrısı var. Şimdi doktora gidiyorum. Doktor merhaba. Benim kulak acıyor.
Merhaba.
Bakabilir misiniz?
Senin adın Topi.
Evet. Bizim çok güzel doktor Aylin.
Bakın arkadaşlar.
Doktor, sizin soyadı söyleyebilir misiniz?
Aylin Has.
Aylin Has. Arkadaşlar, bizim video beğendiniz mi? Like unutmayın. Ne yapıyorsun Aylin?
O müzik yapmıştı. Ama ne diyor ben anladım. Ben duydum sizi.
Kulak. Evet.
Hangi kulak? Sol mu?
Sağ.
Bu.
Evet.
Oo, bakın çok pis.
Evet.
<laughs>
Neden? Çünkü kulaklar temizlemek ihtiyaç var. Çok önemli. Aylin, dişler, kulaklar temizlemek ihtiyaç var mı?
Arkadaşlar, benim kulak sonra acıyordu. Anne bana yaptı.
Evet, annesini damla yapmış.
Evet, damla.
Sonra hasta gitti. Aferin.
Orada Peppa var yüzüyor. <laughs> Şimdi krem içini süreceğim.
Evet, şimdi krem doktor sürecek.
Hepsi.
Hepsi çok az dök.
Şimdi bir de ben de yapacağım size için. Aynısı.
Siz neden kulak besliyorsunuz? Tamam doktorum, teşekkür ederiz.
Bir de size için sürprizim var.
Hangisi sürpriz?
Teşekkür ederiz doktorum.
Ye bakalım.
Teşekkürler. Tamam doktor, teşekkür ederiz. Bugün başka hasta yok.
Tamam.
Arkadaşlar görüşürüz.
Kanalları unutmayın. Hoşçakalın.
Doktor gidiyor. Görüşürüz arkadaşlar.